Tabii ki İlhan Sami'nin e, adaletsiz bir biçimde yirmi sekiz yıldır e, tutuklu oluyor olması e, beni bu oyunu yapmaya sevk eden temel unsur. Çünkü bu adaletsizlik sadece İlhan Sami'nin değil, aslında hepimizin başına gelmiş bir adaletsizlik. Kimse e, bu tür bir adaletsiz bir cezalandırmayla özgürlüğü elinden alınamaz. E, bu insan e, haklarına aykırı bir durum. E, bunu e, kendi adıma bir sorumluluk olarak sayıyorum ve e, yani gündeme getirmenin, gündemde tutmanın e, gerekli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla İlhan Sami'yi aslında bir süredir takip ediyorum. Yani son yedi sekiz yıldır ve bu başına gelen felaketi e, bir tür kendi başıma gelmiş gibi de hissettiği hissediyorum. Bu sadece İlhan Sami'ye değil, aslında tüm adaletsizliğe uğramış herkes için geçerli. E, İlhan Sami'nin avantajı tabii şiir yazıyordu ve e, o şiirlerden bir oyun yapma imkanı var mı diye de düşündürtüyordu. Fakat en son Karınca Yuvasını Dağıtmamak diye bir biyografisi çıktı iletişim yayınlarından. Ondan sonra e, oyun yapma düşüncesinin realize olması daha mümkün hale geldi. Çünkü şiirdense otobiyografi aslında daha sahneye taşınır bir şeydi. E, çok güçlü bir otobiyografi. Karınca Yuvasını Dağıtmamak. Hem İlhan Sami'yi hem coğrafyayı hem yaşadığı adaletsizliği çok e, derinlemesine ayrıntılı bir biçimde anlatıyordu. Ben e, o kitaptan bazı bölümleri seçtim ve oyun yapmak üzere. Sonra e, vasisi e, İpek Özel'le birlikte bir gün konuşurken acaba bunu bu seçtiğim bölümlerden e, İlhan Sami bir oyun yapar mı, o yeniden bir oyun yazar mı diye bir fikir gelişti. Hem de e, Mapus'ta e, biraz belki zamanı onun adına kolay geçmesini sağlarız diye. E, İlhan Sami de sağ olsun e, kabul etti e, bu fikri. Bir, bir ay içinde oyun yazıldı, geldi Şubat ayında. Sonra da e, Gülseven ve Ali ile e, e, buluştuk. Bu oyunu e, okudular, çok sevdiler. E, o günden beri de işte oyunu yapmak, sahneye taşımak üzere birlikte çalışıyoruz.
Ee, tabii zor bir hayat, uzun, zor, e, belki bize daha zor geliyor ama içinde yaşayan kişi için birazcık İlhan Sami de diyor ya, bilseydim bu kadar uzun süreceğini bu tutukluluğun, baştan herhalde çıldırırdım. O biraz e, bize de böyle dile kolay gelen ama gerçekte o yılları düşündüğümüzde kendimi şöyle, şu an kırk yaşındayım ve yirmi bir yaşından beridir bu yaşıma kadar o, yani cezaevinde olduğumu düşünemiyorum aslında. Düşünmek <laughs> istemiyorum. Ama şimdi biz işte İlhan Sami'nin İlhan Sami Çomak'ın e, o heybesinde biriktirdiği, doldurduğu o çocukluk heyecanı, yaşam sevincinin e, sevinciyle o hapishane yıllarında e, o dayanma e, halini anlamaya çalışıyoruz, görmeye çalışıyoruz, onu okumaya çalışıyoruz. Kendi yaşantımızdaki referanslara da e, zaman zaman başvuruyoruz. E, bu oyunu ilk okuduğumda tabii yani onun hayatını e, konu alan bir oyun, e, işte Karınca Yuvasını Dağıtmamaktaki e, içerik içeriği oynayacağımızı düş, ilk tabii kitabı okumamıştım o zamana kadar ama o genel profilden şöyle bir düşündüğümde bu nasıl bu bunu nasıl ifade edeceğiz? Yani bu tutukluluk tutukluluk halinin bu eminim ki depresyonla geçmiş o, o olabilecek bu süreci nasıl canlandıracağızla ilgili kafamda soru işaretler çok vardı. Fakat eseri elime aldığımda oradan bir ışık fışkırdığını, oradan bir yaşam, hatta benim bile yani kendi yaşamımı, çocukluğumu, gençliğimi, hayatla olan kurduğum ve unuttuğum o bağlantıları tekrar tekrar canlandırdığını gördüm ve eserin gücünü gördüm. Bu beni çok heyecanlandırdı. Daha önce müzikal oyunculuğu yaptım ve müzisyenim. Tiyatroyu bu şekilde biraz replik, monolog içerisinde replik sürecinde götürebileceğimi aslında Kemal abiyle deneyimleyerek <laughs> yürütmeye çalışıyorum. Bir bilinmezliğe de attım kendimi. Bu benim için de çok heyecanlı ve beni büyüten bir şey oldu. Şimdiye kadarki süreç de böyle geçti. Bundan sonrası için de ben de gerçekten de merak içerisinde bekliyorum. Hem seyirciler hem <laughs> Kemal abi gibi.
Bendeki heyecan ve e, bu projeye ya da bu oyunda olma isteğim ya da şu an burada olma nedenim biraz da hepimizin Gülseven'in de söylediği gibi e, çocukluğuna dair e, izleri taşıyor olması. Çünkü teksti aldığımızda, kitabı okuduğumda kendim e, çoğu böyle e, sayfayı, bir sayfayı okuyup ikinci sayfaya geldiğimde orada durup e, yaşadığım şeyleri orada görebildim ve bundan dolayı duygulandığım, çoğu yer, yerde kızdım gibi oldu, gerildim. Yani tuhaf duygulara girdik e, okumalarla. Şimdi buradayız ve e, Eylül'ün sekizine kadar çalışmalarımız var, provalarımız var. Evet, tam olarak ortaya nasıl bir şey çıkacağını heyecanla bekliyoruz biz de. E, merak ediyoruz. E, ama İlhan Sami Çomak'ın hayatını, çocukluğunu, gençliğini, başından geçen o yaşadığı zorlu dönemleri ve şu anki e, duygularını, hislerini e, gelecek olan, bizi dinleyecek, izleyecek olan e, kişilerle, seyirciyle e, paylaş, paylaşmaya çalışacağız. Bundan dolayı çok heyecanlıyız ve e, aynı zamanda da o günü bekliyoruz açıkçası, öyle söyleyeyim.
Gözley gözley gözüm dört oldu. Gözley gözley gözüm dört oldu. Gözüm dört oldu. Alim ne yatarsın, car günün geldi. Korular kalmadı, kara yurt oldu.
Doğrular kalmadı, kara yurt oldu.
Alim ne yatarsın, car günün geldi. Bir günün geldi.